Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. ABD'den Ukrayna'ya 2,6 milyar dolarlık yeni askeri yardım. Amerika Birleşik Devletleri, 500 milyon dolarlık kısmı Amerikan ordusunun envanterinden, 2 milyar 100 milyon dolarlık kısmı Ukrayna Güvenlik İnisiyatifinden, USAI, karşılanmak üzere Ukrayna'ya toplam 2 milyar 600 milyon dolarlık askeri yardım yapacağını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri ve Savunma Bakanlıkları, Ukrayna'ya yeni askeri yardım sağlanacağını duyurdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, USAI kapsamında 2 milyar 100 milyon dolar, Başkanın Amerikan ordusunun envanterinden silah ve ekipman çekme yetkisi kapsamında da 500 milyon dolarlık askeri yardımının Ukrayna'ya sağlanacağı ifade edildi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon ise yardımın detaylarını basınla paylaştı. Buna göre, Amerika Birleşik Devletleri envanterinden Patriot hava savunma sistemleri için ek mühimmat, yüksek performanslı topçu roket sistemi, HIMARS için ek mühimmat, 155 mm ve 105 mm top mermileri, 120 mm havan mermileri, 120 mm ve 105 mm tank mühimmatı, 25 mm mühimmat, TOW füzeleri, yaklaşık 400 el bombası atar ve 200 bin el bombası, 11 taktik kurtarma aracı, 61 ağır yakıt tankeri, ağır ekipman taşımak için 10 kamyon ve 10 römork, araç bakım ve tamiri için test ve teşhis ekipmanları, yedek parçalar ve diğer saha ekipmanları verileceği kaydedildi. Açıklamada, USAI kapsamında sağlanacak silah, mühimmat ve ekipmanlara ilişkin şu bilgiler verildi. Ulusal Gelişmiş Karadan Havaya Füze Sistemleri, NASAMS için ek mühimmat, 9 İHA savar, 30 mm top kamyonu, 10 mobil lazer güdümlü İHA savar roket sistemi, 3 hava gözetleme radarı, 30 mm ve 23 mm uçak savar mühimmatı, 130 mm ve 122 mm top mermileri, 122 mm Grad roketleri, roket fırlatma sistemleri ve mühimmatı, 120 mm ve 81 mm havan sistemleri, 120 mm, 81 mm ve 60 mm havan mermileri, 120 mm tank mühimmatı, Vavel'in zırh delici füze sistemleri, zırh delici roketler ve hassas hava mühimmatı. Yaklaşık 3600 küçük silah ve 23 milyondan fazla küçük silah mermisi, 7 taktik kurtarma aracı, 8 ağır yakıt tankeri ve 105 yakıt römorku, zırhlı köprü sistemleri, 4 lojistik destek aracı, 6 ağır ekipman taşıma kamyonu ve 10 römork, güvenli iletişim ekipmanı, SATCOM terminalleri ve hizmetleri, eğitim, bakım ve idame için fon. Bu yardım paketiyle Ukrayna-Rusya savaşının başından beri Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya 35,1 milyar dolar askeri yardım yapmış olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.